Gülümseyin.
Gülümse tamam.
Aşağıya
Kayıttayız.
Ali konuşmanı yapar mısın?
Ali kayıttayız buyur.
Öldüm arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Bu benim bittiğim andır. Abi nereden tutacağım ben?
Aşağıda demirler var bak, onları onları tut.
Şunlardan mı?
Evet. Sıkı tut ama ha.
Şimdi
Ya Soner abi yer değiştirmiyor muyuz?
Sonra değiştiririz.
<laughs> sayıyor muyuz abi?
Yemin ederim kalbim çok atıyor. Ambulans, Soner ambulans çağır.
Üçten geri. Sen beşten say abi.
Tamam, beşten geliyor.
Soner. Lan Soner. Oğlum ambulans çağır.
Oğlum küfürsüz konuş.
Ha küfürsüz
Ya.
Küfür etmek yok.
konuş, beş puan konuş.
Abi sana yemin ediyorum kalbim çok.
Çok keyifli bak kameraya salla. El salla.
Ya ne eli ne eli sen neden bahsediyorsun ya?
Tamam tamam dur abi. Ali kamera. Oğlum.
Sana yemin.
on saniye.
On on saniye.
Son on saniye.
on saniye, on saniye.
Lan bırak elimi. Lan elimi bıraksana.
beş saniye. dört.
Şşş.
Lan bırak elimi.
Oğlum şaka maka ben de korkuyorum ha.
Atıyor. Elini, elini aç.
Lan.
Hey yaslan arkana, yaslan yaslan.
Oğlum el salla.
Lan sikeyim.
Ali.
Lan ölüyorum lan. Lan bitti bitti durdurun lan. Lan öldüm öldüm öldüm. Allah.
Harbi git.
Hadi. Lan senin öldüm lan. Lan durdurun. Lan Bilo ölüyorum Bilo. Bilo öldüm Bilo. Bilo öldüm Bilo.
Elini ver elini.
Lan öldüm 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 öldüm.
Elini.
Ya durdurun Allah aşkına durdurun.
Elini ver.
Ya durdurun.
Bir şey yok lan.
Lan durdurun şu ananı sikeyim. Anne.
Ali.
Ya durdurun.
Ali.
Ali, el salla sizi de salla.
Hadi.
El salla. Ali, Ali el salla.
Ya Bilo öldüm Allah çarpsın öldüm Bilo bak.
Sizin gözüküyor.
Bilo sana yalvarıyorum bırak elimi Bilo. Bilo elini ayağını öpeyim bak Bilal Allah'ını seversen.
Bilo mu? Bilo mu? Bilo mu?
Bilo sana üç yüz milyon vereceğim bırak beni Bilo.
Ver.
Ali, Ali sizi de Ali.
Bilo sana vereceğim.
Ali eve salla lan.
Ali, Ali.
Bilo. Bak kalbim durdu sana
Sizi de.
Hadi bir daha atıyor,
yemin ediyorum bittim Bilo.
Sizi de.
bir daha.
Bilo ne atması? Ananı sikeyim.
Bir daha. Bir daha atıyor.
Lan durdurun bizi be.
Bir daha.
İndirsene beni be.
Bir daha atıyor, bir daha.
Aşağı indir.
Üç. Üç.
Geldik, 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 geldik.
Aç, aç, atıyor, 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 atıyor.
Ali tekrardan atacak Ali.
Ya indir indir.
Hadi atsın ya, bir daha atıyor.
Ya ne atması ki Bilo?
Ali bu seferki bedavaymış Ali.
Bu seferki bedava.
Bu seferki bedava.
Ya indir aşağı indir.
Ali bedavaymış lan.
İkinci bedava. İkinci bedava lan.
Ananı sikeyim.
İkinci bir daha atıyor. Sorma.
Bir de bedavaymış Ali.
İkinci bedava oğlum. Şimdi bedava.
Ya ne bedavası indir ya. Elini ayağını öpeyim indir ya.
Oğlum manyak bedava bir, bir daha ineceğiz. Bedava atıyorlarmış şimdi.
Bir daha siz de bir yere gelirsem iki olsun. Yemin ediyorum adım bile atmayacağım.